Arkadaşlarından daha zengin misin sorusunun doğru ölçüsü aylık takip edilen net servettir. Varlıklar eksi borçlar. Konutunun borcunu ödediysen hesaba dahil edebilirsin. Borç bitmediyse ödediğin kadarını hesaba kat. Fakat emeklilik fonları gibi likit olmayan yatırımları özellikle ayrı izle. Nasıl dersen basit bir tablo aç. Hesaplarını sütunla. Her ay aynı gün güncel bilgileri gir. Hedef yılda en az 12 adet veri noktası. İlk ay moral bozucu görünebilir. Fakat 3. ay trendi görürsün. Kilit nokta: davranış ölçülmezse gelişmez. Bu yüzden ölç. Gelir mi gider mi? İki kaldıraç var. Daha çok kazanmak, daha az harcamak. Büyük şehirde yaşıyorsan gider baskısı yüksek fakat fırsat da yüksek. O halde işini, becerini, network'ünü büyüt. Küçük şehirdeysen gider avantajın var. Farkı yatırım oranına çevir. Ama nerede olursan ol, yaşam tarzı enflasyonuna dikkat. Maaş artınca önce yatırım oranını arttır. Hayat standardını değil. Şimdi kısa bir davranış taraması yapalım. Maaş yatar yatmaz otomatik birikim var mı? Kredi kartı borcun sıfır mı? Araç alırken 2-3-8'e uyuyor musun? En az 3 ay acil durum fonun var mı? İşveren plan katkısını tam alıyor musun? Yatırımın gerçekten yatırım mı yoksa hesapta akil nakit mi? Net servetini aylık takip ediyor musun? Bu sorular belki arkadaşlarına göre zenginliği değil ama kendine göre güvende olmayı ölçer. Ama arkadaş kıyası hala çok cazip geliyor olabilir. O halde küçük bir perspektif vereyim. Yüksek gelirli olup her ay sıfıra inen pek çok kişi gördüm. Fakat orta gelirli olup alışkanlıkları kusursuz olanlar birkaç yıl içinde net servette arkadaş grubunun önüne geçer. Bu yüzden yarış çizgisi maaşta değil, alışkanlıkta.